Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaz ayları için nefis bir parfe tarifi yapacağım. Parfe için çok az malzemeye ihtiyacımız var aslında. Buzdolabında kısa sürede bu parfeyi yapabileceğiz. Parfe için gerekli olan malzemeler: 400 mililitre kremaya ihtiyacımız var. Bu yemeklerde, soslarda kullanılan şekersiz krema. Burada 2 paket var. Yine 100 gram kadar bisküvi kullanacağız. Ben yulaflı bisküvi kullandım. Bir bardak vişne kullanacağız. Bu donmuş vişne de olabilir, taze vişne de olabilir. Çekirdeklerini ayıklıyoruz. Bir paket 75 gramlık paketlerden krem şanti tozu kullanacağız. Ben bu bardağın içine boşalttım paketi. Bir paket bu kadar dolduruyor. Bu 200 mililitrelik bir bardak. Ve yine parfenin içine şöyle bir avuç dolusu kadar badem kullanacağız. Bu bademi biraz sonra ince ince doğrayacağım. Yine bir avuç kadar damla çikolata kullanıyoruz. Bir paket de vanilya tozuna ihtiyacımız var. Üzerini süslemek için ise 80 gram sütlü çikolata kullanacağız. Tabii bu donmuş vişnelerimizden birkaç tane ayırıp üzerini süslemek için kullanacağız. Hadi şimdi parfemizin yapımına geçelim. Öncelikle 400 mililitre olan kremamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Ve üzerine bir paket krem şanti tozu ekliyoruz. Şimdi bu krema ve krem şanti karışımını iyice çırpacağız. Kremamızı ve krem şantimizi böyle köpük haline gelinceye kadar çırptık. Şimdi artık çırpıcıya ihtiyacımız yok. Şimdi bu karışımın içerisine bir paket vanilyayı ekliyoruz. Bir avuç kadar damla çikolatamız var. Onu da döküyoruz. Bir avuç badem vardı. Onu böyle ince ince doğradık. Çok aşırı toz haline getirmeyelim. Böyle parfenin içinde dişe gelecek şekilde olsun. Öyle daha lezzetli oluyor. 100 gram kadar bisküvimiz vardı, yulaflı. Onu parçaladık ve onu da ekliyoruz. Bir su bardağı da Vişne var. Bu vişneden bir avuç kadarını ayıralım üzerini süslemek için. Diğerini, kalanları da yine parfemizin karışımının içine döküyoruz ve böyle bir spatulayla bu sefer çok fazla çırpmadan sadece malzemelerin birbirinin içine girmesini sağlayacak şekilde karıştırıyoruz. Şöyle aşağıdan alttan alıp yukarı çıkaracak şekilde karıştırıyoruz. Çok fazla çırpmıyoruz. Şimdi böyle bir cam kabımız var. Bu kabın içine ben bir buzdolabı poşetini açtım. Kenarlarından makasla keserek. Streç film de olabilir. Böyle yerleştiriyoruz. Şuradan kalan kısmı da üzerine kapatacağız. Orayı hiç kesmeyelim. Böyle kalıbımızın içerisine bir baton kek kalıbı da olabilir bu. Bende böyle bir cam kap vardı. Ben onun içine yerleştireceğim. Az önce hazırladığımız parfe karışımını bunun içerisine döküyoruz. Şimdi şöyle bir üzerini düzeltiyoruz parfenin. Benim bu parfemin şeker düzeyi oldukça az. Daha şekerli isteyenler biraz pudra şekeri ya da bal da ekleyebilir içine. Sonra bu poşetten kalan kısmı da böyle üzerine kapatıyoruz çok fazla bastırmadan. Bu kabımızı bu şekilde buzluğa koyuyoruz ve 3-4 saat donmasını bekliyoruz. Parfemiz derin dondurucuda 3 saat bekledi ve dondu. Şimdi kalıbımızdan çıkarıyoruz ve servis tabağına çeviriyoruz parfemizi. Buzdolabı poşeti kullandığımız için rahat bir şekilde parfeyi ayırabiliyoruz. Evet, oldukça güzel görünüyor. Şimdi önceden ayırdığımız vişnelerle süslüyoruz. En üstünde benmari erittiğimiz çikolatayla süsleyeceğiz. Evet, böyle erimiş çikolatayı alıp parfenin üzerinde gezdiriyoruz. Şimdi bunu birkaç dakika daha dondurucuya koyacağım. Sonra da dilimleyip servis yapacağız.
Şimdi parfeyi dilimleyip servis edebiliriz. Evet. İç dokusu da bu şekilde görünüyor. Parfemizin dokusu da şu an dondurma gibi. Biraz oda sıcaklığında bekletirseniz daha da yumuşuyor. Oldukça lezzetli ve güzel bir parfe elde ettik. Bademler kıtır kıtır, damla çikolatalar oldukça lezzetli. Bisküviler de parfenin içine hoş bir doku katmışlar. Gerçekten nefis oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.